Anselmo kısa bir sürede İncil'i ezberler ve arkadaşlarına fark atar. Ardından onu Larde şehrine yollar. Lügat ve mantık üzerine yoğunlaştırırlar. Burada altı yıl okur. Mektep dışındaki ilmi faaliyetlere de katılır. İleriki yıllarında kesin kes piskopos yaparlar. Anselmo kilise hiyerarşisi içinde yükselmek yerine Nebuniye'nin ünlü rahibi Nikola Mertil'in yanına koşar. Yıllarca hizmetinde bulunur. Hakikat adına bir şeyler kapmaya bakar. Dile kolay aradan on koca yıl geçer. Artık baba oğul gibi olurlar. Nikola Anselmo'ya çok güvenir. Sadece kilisenin değil, evinin, ambarının, kasasının anahtarlarını bile ona bırakır. Göz arkada kalmaz. Nikola artık bükük belli, titrek sesli bir ihtiyardır ve mümkün mertebe insan içine çıkmamaya başlar. Anselmo sadık bir Hristiyan olmaya çalışsa da resim ve ikonalara tapınmaktan hoşlanmaz. Niye günahkar doğduğunu, vaftizi, teslisi anlayamaz. İnciller arasındaki tenakuzları yakaladıkça bocalar. Hem insanlar neden günahlarını papazlara söylemek zorundadırlar ki? Halbuki o Allah'ın huzurunda tek başına diz çöküp af dilemeyi arzular. Hepsi bir yana ahir zamanda geleceği vaat edilen müjdeciyi çok merak eder. İncil'de işaret edilen faraklit kelimesi üzerine kafa yorar. Ama sorularına cevap bulamaz. Nitekim bir gün cesaretini toplar ve yaşlı hocasına sorar. Yaşlı hocası İncil'de işaret edilen Paraklit'in Muhammed olduğunu söyler. Yıllarca papazlık eğitimi aldıktan sonra hizmetine girdiği ünlü rahip Nikola Mertil'den İslam'ın hak dini olduğunu öğrenen Anselmo, hayatının kalan kısmını Müslümanlar arasında geçirmek üzere Tunus'a doğru yola çıkar. Arapçası ilerledikçe şüpheleri dağılır ve İncil'lerde bahsedilen müjdecinin Ahmet-i Mahmud'u Muhammed Mustafa olduğunu yakinen anlar. Sultan Ebul Abbas Ahmet Anselmo'yu çok sever. Aralarında sımsıcak bir dostluk başlar. Anselmo bu ihtida merasimini hayra tebdil etmenin yollarını arar. Bunun için şehrin önde gelen Hristiyanlarının davet edilmesini ve kendisi hakkındaki kanaatlerinin sorulmasını arzular. Kısacası bilmeden bir zamanlar Yahudi alimi olan Abdullah İbni Selam'ın peygamberin huzurunda yaptığını yapar. Ebu'l Abbas Ahmet şehrin Hristiyanlarını hükümet konağında ağırlar. O esnada Anselmo odaya girer. Aşk ve şevkle kelime-i şehadetini söyler. Gel gelelim az evvel onu methedenler hakaretler yağdırır, hakikati görmek istemezler. Sultan Anselmo'nun adına Abdullah koyar. Hem bakın şu tevafuka ki o günlerde liman reisliği ve tercümanlık yapacak bir adama şiddetle ihtiyaç vardır. Onu hemen vazifeye atar. Öyle ya, Helen ve Latin dilleri üzerine uzman olan Rum'la, İtalyan'la, Fransız'la, İspanyol'la şakır şakır konuşan birini arasa bulamaz. Tercüman Abdullah Arapçada ilerledikçe İslami ilimlerde de derinleşir. Fıkıh, hadis, tefsir derken bu sefer de tasavvuf yolunda yükselmeye başlar. Bu arada Sultan Ebu'l Abbas Ahmet vefat eder. Yerine oğlu Ebu Faris Abdülaziz geçer. Oğlunun döneminde tercümanımızın vazifeleri artar. Kabis Kalesi'ndeki hazine eminliğinin yanı sıra misafirhanelerin idaresini de ona bırakırlar. Ancak Sicilyalı Hristiyanlar olup biteni sindiremez. Peşine takılırlar. Ansızın iki kadırgayla limana girer, bir tekneye el koyarlar. Mallara ve rehinelere karşılık istedikleri tek şey vardır. Anselmo Turmeda. Sultan oldu bittilere pabuç bırakacak adam değildir. İstenileni vereceğine dair bir mektup yollar. Ama işi ağırdan alıp kulağının üstüne yatar. Korsanları günlerce oyalayıp yorar ve dikkati dağılan eylemcilere ani bir baskın yapar. Abdullahı Tercüman Hazretleri ne zamandır kilisenin iç yüzünü, Hristiyanlığın nasıl bozulduğunu anlatan bir eser yazmayı arzular. Tunus'ta aradığı her kaynağa ulaşır. Bu bilgi birikimine, bu kültür zenginliğine çok şaşar. Geceli gündüzlü çalışır. Papazları kendi sözleriyle vurup onların metodlarıyla İslam'ın hak din olduğunu ispatlar. Bu kıymetli eserin adını da Tuhfetül Erip koyar. bin dört yüz yirmi yılında çoğaltılıp elden ele ulaşan kitabın ilk baskısı bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Londra'da yapılır. Bilahare Hacı Zihni Efendi tarafından Türkçe'ye tercüme edilir ve Osmanlıcası yayınlanır. Orijinal el yazması ise Berlin Kütüphanesi'nde saklanır. Ne yazık ki günümüz Tunusluları bu büyük alimi tanımıyorlar. Türkler ısrarla türbesini arayıp sorunca yoksa bu zat İstanbullu mu diye soruyorlar. Hayır, Mayorkalı diyorsunuz, şaka yaptığınızı sanıyorlar.